Mısır piramitleri hakkında ilginç bilgiler öğrenmek ister misiniz?
Eğer istiyorsanız gelin bir dakika içerisinde öğrenelim. Piramitler yapılırken ağırlıklı olarak kireç taşı, granit gibi doğal taşlardan yararlanılıyor.
Bu taşlar piramitlerin yıllar boyunca dayanıklılığını arttıran mükemmel bir temel sağlıyor. Tüm büyük piramitler Mısır'ın Gize platosunda stratejik şekilde konumlanıyor. Bu konum hem manevi anlamda hem de lojistik açıdan merkezi bir öneme sahip. Piramitlerin dört ana yönü çok hassas şekilde inşa ediliyor. Bu, yıldızlar ve güneşin konumlarından yararlanılarak yapılmış astronomik bir hizalanmayı temsil ediyor. Piramitlerin içi karmaşık geçitler ve odalar içeriyor. Odalar genellikle firavun mezarı, hazineler ve sunaklar için kullanılıyor.
Bazı araştırmalar büyük piramitlerin iç kısımlarının ses yalıtımı özelliklerine sahip olduğunu ortaya koyuyor. Bunun odalar arasında sesin yankılanmasını önleyerek piramit içindeki ritüellerin gizliliğini korumak için tasarlanmış olabileceği düşünülüyor. Bazı teorilere göre piramitlerin inşasında kullanılan devasa taş bloklar su yolları kullanılarak taşınıyor. Bu yöntem ağır blokları kaydırarak taşımayı kolaylaştırırken iş gücü ihtiyacını azaltmış olabilir.
Bu tür videolardan haberdar olmak için bir dakikada bir bilgi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.